Bakanlığı memur alımı yapacak. Bakanlık tarafından yapılacak olan sınav ile dört yüz uzman yardımcısı alımları Eylül'de başlayacak.
Hazine ve Maliye Bakanlığı memur alımı yapacak. Geçtiğimiz günlerde yayımladığı memur alımı ilanına göre bünyesindeki eksikliği karşılamak üzere genel yönetim kapsamında Merkez Teşkilatı'na Genel İdare Hizmetleri sınıfında istihdam edilmek üzere dört yüz Mali Hizmetler Uzman Yardımcısı alımı gerçekleştirilecek. Bakanlık tarafından yapılacak sınav ile dört yüz uzman yardımcısı alımı başvuruları Eylül'de başlıyor. Bakanlık yaptığı açıklamaya göre ön başvurular sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihiyle başlayacak olup en geç on dört Eylül iki bin yirmi iki tarihine kadar gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Başvurular sadece Ö S Y M adresi üzerinden yapılacaktır. Memur alımı sınavına katılmak isteyen adaylardan K P S S şartı aranacak. Buna göre adayların iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi iki yılında yapılmış olan K P S S'den P kırk sekiz puan türünden en az yetmiş beş ve üzeri puan almış olmaları gerekmekte olup, bu puan üzerinden kadro sayısının yirmi katı aday yani sekiz bin kişi Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yapacağı sınava katılacaktır.